Açın. Yani bu arada çok fazla insan var. Yani e, ve çok fazla insanın da e, bir aspirin alabilecek parası yok. Ne yazık ki.
Maalesef, maalesef öyle.
Yani evet hastanelerde tamam o yeşil kartla, trafikle, kaza poliçesiyle hani belli bir şeyler oluyor ama olmadığı zaman da oluyor. Ciddi bir şey gerektiği zaman da o zaman arkanızda bir güç olması gerekiyor.
Mutlaka.
Bu güç de e, size devletin vereceği bir güç olması gerekiyor. Yani e, ben ilk e, trafik mağdurları toplantısına gittiğimde bir form gelmişti bana, şey diyor, e, psikolog e, ne kadar süre evinize geldi, e, mahkemedeki psikolog size özel seans uyguladı mı? Yok ki böyle bir şey. Yani mahkemede siz ağzınız, yani bir kelimeyi anlatamıyorsunuz zaten. Hani değil ki psikolog benim derdimi dinlesin.
Hayır, Türkiye'de bir de psikologlar Avrupa'daki gibi engellerin yapısını maalesef ve maalesef bilmiyor.
Bilen de var ama ya. Ya o konuda çok katılmıyorum.
Belki, tabii ki ama yaygın değil.
Yani mesela Ziçev'de çalışanlar, Metin Sabancı'da çalışan, özellikle sosyal hizmet uzmanları bu konuda bayağı bir...
Yani bugün yani ama çok az, dikkat edersiniz, araştırın bunu.
E, a, tabii ki, tabii ki.
Yani bugün e, engeller her psikoloğa gidemiyor. Çünkü o psikologların engelliye ne söyleyeceği belli değil.
Ama bunun eğitimini almaları gerekmiyor mu?
Artı şey tabii ki gerekiyor.
Gerekiyor.
E,
Aslında ayrı bir daldır bu. Yani engelli psikoloğu ayrı bir dal olması gerekiyor ki Avrupa'da bu böyle.
Çünkü toplumun içinde hani biz de varız, engelliler de var. Hani bu yok saymak biraz enteresan.
Yani.
talep edilmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, e, Sayın Başkan doğru söylüyor yani.
Yani rehabilitasyon deyince ne geliyor akla? İşte bir müzik, bir kurs, bir hobi, bu değil. Bu tabii ki olması gerekiyor. Bunu zaten yapıyor herkes. Yani kurs açıyor, işte bilgisayar kursu açıyor. Yani bunların hepsini yapıyorlar. Ama kişisel olarak yani insanlara zaman ayırıp onların sorunlarıyla dinleyip, ya bir kere dinlemek çok önemli.
Çok.
Yani dinlemek çok çok önemli. Çünkü e, senin yaşadığın sıkıntıyı ben bilemem ki.
Kesin.
Yani senin gibi bilemem.
Evet.
Ve senin bunu anlatman gerekiyor.
Kesinlikle haklısınız yani.
Çok önemli bu anlamda.
Tabii ki önemli. Yani bu da önemli, trafik de önemli, sonradan engelli olanlar da önemli, ee, yaşayanlar da önemli, ee, en yakınını kaybedenler için de önemli. Hakikaten önemli ama trafik terörü mutlaka ve mutlaka e, herkesin,
Devletin desteğiyle başkanlığında e, özel kurumlar ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bunun e, yayılması lazım. Kişilere, bireylere inmesi lazım. Evet, trafik dersi okutuluyor şimdi, sekizinci sınıfa kadar okutuluyor. Ee, bazen dersler alınıyordu, yavaş yavaş e, alınmamaya başladı.
değil mi? Eskiden böyle okullarımızda vardı, bizi bilirlerdi.
E, hala var, Şey, trafik dersi var.
Biliyorlar mı?
Evet, trafik dersi var hala.
Evet, bak.
Ama mesela artık evet bir not e, sistemi bazı okullarda yerleşti. Yani en azından benim bildiğim okullarda yerleşti. Ve bu çok önemli yani sekizinci sınıfa kadar en azından o dersi okuyacak.
Aslında kısa kısa filmler de yapılıyor televizyon ekranında. Çok hani önemli detaylar, kısa kısa hani çünkü görsellik de çok önemlidir.
Ee, tabii.
İnsanlar gördüğü anda akıllarında çok daha kolay kalabiliyor, değil mi?
Tabii şimdi e, sizin e, dernekte, senin yaptığında bir sürü proje var ve çok fazla insan yetiştirdin. Çok da fazla şey yaptın.
Hep beraber.
Ama e, hani hangi televizyon prime time'da sana bir zaman ayırıp da bunları üç beş gün üç beş gün anlattı? Yani sporda ne kadar önemli bir engellinin spor yaparaktan bir şeyleri başarması ve mücadelesi ve diğerlerinin de bu işi ilk getirenlerden bir tanesisin.
Maalesef. Evet.
Evet.
Hep yani hep beraber.
Dolayısıyla bir e, iş oldu artık yani ve çoğu insan da bunu bir iş edindi. Yani takımlar çok oturdu.
Ya evet, e, ciddi paralar kazanıyorlar.
Evet.
Artık iş oldu.
E, aynen altyapı gibi, e, çocuk kulüpleri gibi diğer basketbol e, kulüplerinin şimdi engellilerin de başladı.
Ekonomiye yardımcı oldu.
Çok önemli ama hangi medya, hangi kanal veya neresi hani ya e, kaç kişiyi arıyorsun demedi, dedi.
Maalesef, evet. Medya yaramız var. Evet. Evet.
Üçüncü sayfa haberi trafik kazaları ne yazık ki. Yani e, ama bu e, işte bakıyorsunuz tüh tüh vah vah diyorsunuz. Ay yazık diyorsunuz, çok da geç, gençmiş diyorsunuz ve kapıyorsunuz. Sonra unutuyor insanlar.
Ve yaralılar, o yaralılar hiç takip edilmiyor.
Ay yazık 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 deniyor ve gidiyor. Yani sonra mesela komşunun birine bir şey oluyor.
Ha.
Ah yazık çok da gençti işte. E, Tanrı onu bizden daha çok seviyordu, yanına aldı. İşte e, kader bu kadarmış ömrü. Tamam yani bunların hepsi tamam ama bir de burada bir neden var yani hani burada bir neden var yani biz, neden?
Evet ama bize çıkartacak bir şey var. Evet.
Neden?
Yani o neden niye öyle kalacak? Yani aa yazık giden gitti kalanı kurtaralım diye olmaması gerekiyor.
Kalan da kurtulmuyor bakarsanız. Hani kalan da çok zor günler geçiriyor.
Ee, bazıları olabilir, bazıları hayır.
Dediğiniz gibi herkes acısını farklı yaşıyor.
Yani çarpıp kaçırıp gittikten sonra, arkanızı döndükten sonra yani ee, burada hani kalanın ne kadar zor e, günler geçirdiği mutlaka geçiriyordur tabii ki yani.
Tabii.
İnsani özellikler e, herkeste farklıdır ama hay ama yani bir, bir yani tabii ki tabii ki.
Geçirmez mi yani? Siz geçirmediniz mi? Biz geçirmedik. Anormal bir süreçten geçiyoruz hem de yani. Çok anormal bir süreçten geçiliyor bu.
Dediğiniz gibi gazeteye bakılıyor ve tek satırlık okunuyor. Öldü ya da yaralı.
Yazık, vah vah işte şöyleymiş böyleymiş e, diye gidiyor ama bu hani evet yani e, ateş düştüğü yeri yakıyor ama dilerim benden sonra kimseye yakmaz.
Evet.
Ha.
Yani ben bir trafik mağduruyum ama ne ilkim ne sonuncuyum. Keşke sonuncu olsaydı.
Veya bundan sonraki keşke sonuncu olsa.
Evet.
Bilinçlenmek çok önemli.
Keşke son olsa, keşke bir daha olmasa.
İnsan hayatı çok önemli.
Tabii ki önemli. Her insan hayatı önemli.
Evet.
O yüzden yani trafik kazaları da bir insan hakları ihlalidir bence. Çünkü insanın yaşam hakkına kastediyorsunuz.
Evet.
Veya hareket oranına gasp ediyorsunuz.
Tabii ki.
Yani engelli bırakıyorsunuz.
Aynen. Ee, bizim Engelli Meclisi'nde Kadıköy'de e, Naci Yeniyer diye bir arkadaşımız var. E, on yedi yıl önce bir kaza geçirmiş. E, Ceyhan'da geçirmiş kazasını. E, omurilik felçlisi. E, mesela o bir şey e, böyle gördüğüm anda hani gözleri parlayan ve hani böyle enerji veren e, biri. Mesela o kendi kendine atlatmış. E, İstanbul'a gelmiş, evlenmiş. E, şimdi üniversite sınavına girdi, gazeteciliği tutturdu.
Ne güzel.
Bu arada resim sergisi açtı. Bu arada işte bizim web sitemizi yapıyor. İşte bu arada e, vapurlardaki rampalara gitti, baktı. Oradaki yerlere gitti, baktı. İşte rampalara araç koyanlara. E, bir etiket çıkardı, farkında mısınız? Benim yerime arabanızı koymuşsunuz diye. E, güzergahın önünde park eden araçlara bu sticker'ını yapıştırıyor. Bireysel olaraktan kendi mücadelesini kendi yapıyor ve hani böyle baktığınız zaman da evet diyorsunuz. Yani.
Ne kadar bilinçli.
Ama mesela tabii kaç senede o hale geldi, o da ayrı bir konu. Ama tekrardan yeni baştan, sil baştan bir e, hayata başlıyor. E, ben mesela kardeşim için, yani Suat için, her zaman için yani keşke yani bir nefes alıp vermesi.
Yeni yaşamına çok kısa
Çünkü biliyorsunuz ki orada yok.
Aynı zamanda eski bir sporcuydu. Değil mi? Su altı sporcusu.
Yani evet, su altıcıydı. Yani keşke diyorsunuz ya. Yani bir nefes alıp verdiğini görseniz. Yani bu o kadar büyük bir ümit ki. Ama gittiği zaman yok. Yani çaresizlik.
Maalesef.
Hiç yapabileceğiniz bir şey yok çünkü.
Ölüm üzerine söylenebilecek hiçbir şey yok.
Yok, çaresizsiniz yani, çaresizlik.
Yok. Sözün bittiği yer yani.
Ne kadar çaresiz olduğunuzu, ne kadar küçücük bir parça olduğunuzu ve yani hiçbir şey yapamayacağınızı görüyorsunuz. Çünkü yok, ama öbüründe bir umut var. Ben hep şeyi söylüyorum. Ee, bazen bana kızıyorlar ama yani trafik kazasından engelli olan arkadaşlarıma bak, Tanrı sana bir şans daha verdi.
Evet.
Tekrardan, yani sil baştan, evet çok zor.
Evet.
Zor.
Alışmak çok zor. Ee, bu şekilde yaşamak belki çok zor ama sakın kahretme. Çünkü yeni bir şansın var. Senin daha yapacağın bir şeyler var. Yani e, demek ki daha yapman gerekiyor ve daha yaşaman gerekiyor ve bu çok önemli bir şey. İkinci kere doğduğunu düşüneceksin.
Onlar için de eminim hani çok zordur. Ama dediğiniz gibi ölümle mukayese edilemez.
Çok.
Hani öldükten sonra devamı yok.
Öbürü yok. Yok,
Yok.
Bitti, evet.
bitti.
Maalesef yok yani.
Diğerine de yeni bir bedene, yeni bir yaşama alışmak zorunda oluyorsunuz. Hani o açıdan da çok zor olsa gerek.
Çok zor. Yani ama e, hani hep çıkmadık candan ümit kesilmezmiş derler ya. Yani e, işte ne bileyim eskiden rampa yaptırmak çok zordu ama şimdi fotoğraflarını çektiğinizde belediyeye gönderdiğinizde rampanızı yaptırabiliyorsunuz. Bir yere giderken aracınızı temin edebiliyorsunuz. Yani tabii ki çok zor bir hayat. Yani hani kesinlikle kolay değil.
Ama eskisinden daha kolay.
Ama eskisine göre bir nebze de olsa daha kolay.
Daha kolay.
Ve daha fazla yapabilecek işleriniz var. Mesela call center'lara biz e, bulamıyoruz engelli çalışacak kimse.
Evet, baya baya, evet, baya cidden.
Gelmiyorlar. Yani e, eğer bu kontenjanlar artarsa, iş yerleri biraz daha erişimini düzenlerse, e, o zaman çok daha farklı olacak. Aynen Avrupa'daki insanlar nasıl sokaktaysa, evet bu liftli otobüsler geldi biliyorsun. E, otobüs durağa yanaşamıyor ki tekerlekli sandalyesiyle binsin insan otobüse.
Evet, öyle bir sorun varmış.
Yani bu çok ciddi bir problem. Hani eğer e, liftini açabilse çok rahatlıkla gireceksiniz, sabitleneceksiniz.
Evet.
Yeni yeni çıkıyor insanlar sokağa ve sokağa çıktıkça sokakların düzelmesini talep ediyorlar.
Yani sokağa çıktıkça da sorunlar yeni yeni görülüyor.
Aynen, yani bu doksan dokuz muydu yasanın çıkışı?
Talepler çoğalıyor. Evet, evet, özürler yasası doksan dokuz.
Konuşmaya başlanması doksan dokuzdu. iki bin on bir.
Evet.
on iki sene.
Evet.
Hani bir arpa boyu yol almadı diyoruz. Sonra bakıyorsunuz bir sürü şeyde değişiklik var.
Birçok şey değişmiş.
Yeterli mi? Hayır, çok yetersiz.
Hayır, şeyi merak ediyorum. Ee, şimdi Türkiye Birleşmiş Milletleri imza verdi. iki bin on ikide evet, her yer her yer engellere uygun olacak.
Belediyeler, evet.
Mesela biz e, Beşiktaş'ta çarşıya giremiyoruz.
Evet.
O parke taşlarında. Yani bayanlar da yürüyemiyor.
O paket
Siz nasıl yürüyorsunuz orada?
Yok canım, yani o, o bir biliyorsun hani çok e, ciddi bir de şey tartışma konusu oluyor. Yani parke taşlar hani her zaman için. E, Şükrü Bey, rahmetli Şükrü Sirmen ne kadar uğraştıydı bu konuda, ne kadar uğraştıydı.
Evet, Şükrü Sırma. Evet, çok, çok, çok. Çok. Yani parke taşlarının bize uygun olmadığını bas bas söylüyordu.
E, oluklar ve parke taşları
Evet.
O taşlar da sağlıklı bedenlere sahip insanlar da yürüyemiyorlar.
olaraktan yani sürekli uğraştı.
Onlar taşları niye döşüyorlar? <laughs> Ben çok merak ediyorum.
Yani bilmiyorum, Arnavut, Arnavut taşları bizim pek dostumuz değil. Bunu anlatamıyoruz yerel yönetimlere.
Doku olarak, şey olarak bilmiyorum yani.
Ama hiç olmazsa yine Arnavut taşları yapın da hiç olmazsa bir de patika yol yapın yani engelliler için.
Evet.
Aynı zamanda hem bisikletliler hem de çocuklu anneler e, sa-, e, arabalarını götürürken rahat etsinler.
Sonra mesela sadece engelli değil, yaşlı da
Evet.
Evet.
bir nevi, yani bizim yaşlı nüfusumuz da arttı
Takılıyor.
Bir süre sonra onlar da bir engelli oluyorlar.
artık. Yani e, bacağım kırıldı, tekerlek sandalye gezmek zorundayım. E, caddede engelli olmasa bile Bağdat Caddesi'nde çok fazla tekerlekli sandalyeyle gezen insan var. Çünkü normal
Neden bu ısrar Arnavut taşları?
Neden yani? Beli, ben
Yani bu, bu bir türlü şey çözümsüz.
İşte ben de onu anlayamadım.
çözemiyorum.
Hani sağlıklı bedenlere sahip kişiler için de çok zor.
Evet.
Hani sadece değil hani engelliler için zor olması.
Zor. Zor. Şimdi bayan e, topuklu ayakkabı giyiyor ve sivri.
Bırakıyorsunuz orada topu. Ben bir kere bıraktım öyle Beşiktaş çarşıda.
Evet, değil mi? Öyle mi? Evet.
Çarşıda hem de bıraktım. Abi baktım gidemiyorum. Ondan sonra <laughs> topuk altta kaldı.
Niye sormaz belediye başkanları halka, yani kadınlara ve engellilere, çocuklu annelere?
Şimdi işte yine burada şey geliyor, hani bunu böyle çok tekrarlıyorum ama yani sivil toplum kuruluşları ve bireyler, yani bireysel olarak da
Hedef mi?
Talep etmemiz lazım.
sormuyoruz.
Evet.
Sormuyoruz. Yani niye bunu böyle yaptın diye soruyor musun?
Sormuyor. Evet, sormuyoruz ama onlar da bize sormuyor.
Sormuyorsun. Yani hay ama sen sormadığın sürece onlar niye sorsun ki sana?
Doğru, doğru. Sor, sormaz, doğru söylüyor.
Senin böyle bir sorma hakkın var.
Katılıyorum başkanım.
Yani bireysel olarak ben hakkımı istiyorum yani ama bu bunda yürüyemiyorum.
Evet doğru.
Yani bunu eğer beş kişi birden dilekçe gönderirse altıncı kişi de aa evet diyorlar, tamam. Yani e, engelli meclisleri, belediyelerin, kent konseyleri e, hani çok bir şey yapmıyor gibi gözüküyor ama kendi içlerinde çok fazla çalışanları da var.
Tabii.
E, yani buraya insanların gelip taleplerini bildirmesi gerekiyor. E, bu sadece çünkü hani bir e, emlak vergisi döneminde veya işte bir e, evde tadilat yapıp da işte bir ruhsatla ilgili bir şeyde belediye uğranılması gerekmiyor. Bu tip taleplerin de belediyeden olması gerekiyor.
Peki sevgili başkanım, size gerçekten üzüldüm çünkü ben de üzüldüm. Eski günleri hatırladığımdan dolayı siz tabii ki e, başkan olduğunuz için ve özellikle trafik mağduru olduğunuz için sürekli bu konular e, gözünüzün önüne geliyor ve sürekli yaşıyorsunuz.
Estağfurullah.
E, trafikte gerçekten devlet, toplum, bireyler, herkes el ele olmalı diyorum. Ben biraz da e, Kadıköy'de e, muhteşem şeyler yapıyorsunuz, faaliyetler yapıyorsunuz. Biraz da Kadıköy Belediyesi'nde neler yapıyorsunuz ona dönmek istiyorum.
Yani biz böyle hani çok
Handancığım, sana sormadım bunu ama biraz üzüntülü bir atmosferden çıkalım diye e, bunu yaptım.
Estağfurullah, buyurun.
engelli meclisinde yani.